Tuzağa düşürecekken niye sıkıyor bunlar? Ne biçim polis?
Bunlar polis değil.
Nereden biliyorsun?
Polis Nizamettin'de olacağımızı bilemezdi. Hadi bildi. Oradan Canan'ın evine geçeceğimiz bağlantısını kuramazdı. Hadi kurdu. Hayatta ateş etmez. Eve girmemizi beklerlerdi.
Kim lan bunlar o zaman?
Benim peşimdeler.
O ne demek? Sen ben mi var?
Bunlar bizi tanıyorlar belli ki.
Ee,
Sizi öldürecekler, beni alacaklar.
Abdülhey, geveleme. Bilmediğim ne biliyorsun?
Abi ayrılalım. Yaşama şansınız olur.
Abdülhey, biraz daha konuşursan senin hiç şansın olmayacak.
Abi ben devlet için çalışıyorum. Özel istihbarat.
Ne?
Bu iş bitti. Buraya kadar.
İş yeni başladı Abdülhey.
Abi.
Devlet için çalışıyorum da ne demek Abdülhey?
Neyse onu söylüyorum abi.
O kadar kolay mı lan?
Memati abi silah bırak kurban olayım.
Kes sesini Erhan. Abdülhey, adın da mı yalan?
Hayatım yalan. Ne fark eder? Gidin canınızı kurtarın.
Senin canını kim alacak benim elimden?
Canım sana feda olsun abi. Sık kafama kurtulayım.
Memati abi.
Bunun günahı yok. Vur.
Kim biliyor başka bunu?
Kimse.
Usta?
Polat abi biliyor.
O da benden sakladı ha?
Abi devlet için çalışıyorum dedi. Kötü bir işte çalışmıyor ki Abdül.
Beni nasıl aldatırsınız?
Seninle alakası yok abi. Ben gidip kimseye sizi ispiyon etmedim. Vazifem de o değildi.
Vazifen neydi lan? Bana vazifeni söyle.
Abiyi takip etmek.
Satmadım diyorsun.
Memati abi satmadım diyorum. Sana abi diyorum. Abiye abi diyorum. Satmadım.
Abdülhey yalan söylemez abi.
Daha ne söyleyecek lan?
Ver şunu. Ver.
Olmaz abi.
Ver şunu.
Olmaz. Abi yapma. Bırak abi. Abi yapma.
Yazıklar olsun. Ne haber Sultan?
Hoş geldin abi.
Kim var ustanın yanında?
Abdülhey abi.
İyi. Çay versene Sultan. Sultan buraya gelmene ilk başta en gıcık olan bendim ama... Şimdi iyi ki varsın da karnımızı doyuruyoruz.
Sağ ol abi.
Bize bacı lazım Kazım, bacı. Hanım değil. Usta sinirli mi?
Yok abi. Niye?
Bekledi diye. Ne zamandır burada?
Sabah erken geldi. Sonra çıktı, yeni geldi.
Nereye gitti?
Nazife anne bir kız gösterecekmiş. Ona bakmaya.
Sana kim söyledi?
Abdülhey.
Abdülhey her işe karışırım, gönül işine karışmam. Verdiğim bir karar varsa sadece destek olurum.
Abi ben akıl ver diyorum.
Gönülün akılla ne işi var? Seviyorsan sonuna kadar git.
Abi bizde evlilik nasıl olur?
Bu konuda tecrübeli değilim. Bir şey söyleyemem.
Bir sıkıntım da bu konu dalga mevzusu olsun istemem.
Bunu istemiyorsan arkadaşlarınla konuş, onlara duygularını anlat.
Memati abi ne der?
Bilmem. Ona sor.
Kız görmeye gitmişsin usta.
Sen nereden biliyorsun Memati?
Burada konuşulan her şey mutfakta usta. Ne iş Abdülhey?
Bir otur Memati, bir otur.
Sultan ben abiyle konuşurken duymuş.
Onu demiyorum Abdülhey. Ne iş?
Ben Sultan'ı seviyorum.
Ne demek lan seviyorum?
O nasıl laf Memati?
Usta, bu sultan kim? Bizim rahmetli Cevat'ın karısı değil mi? Abdülhey nasıl Cevat'ın karısını sever?
Bak sen söylüyorsun rahmetli diye Memati. Cevat öldü.
İyi o zaman. Abdülhey ölmemi bekleme. Gamze boşta. Hadi git takıl. Of of.
Abi sen bana nasıl böyle bir şey dersin?
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Seninle benim durumumla Cevat'ın durumu aynı mı? Tanımam etmem. Bir hukukum yok. Adam yaşarken Sultan'ı gördüğüm yok, beğendiğim yok, sevdiğim yok. Böyle bir niyetle ofiste çalışmasını istediğim yok.
Var ya da yok. Sen böyle bir şey yaparsan ben burada çatışmaya gidecek adam bulamam. Millet demeyecek mi arkada bıraktıklarımıza böyle mi sahip çıkıyorlar diye?
Onu diyecek ahlaktaki bir adamla çatışmaya gitme Memati.
Bu alemde kol kırılır, yen içinde kalmaz usta. Yanlış kaynar.
Bu hatayı Kazım yapmış olsa ya kovarım ya da kafasına sıkarım.
Sen hislerinle konuşuyorsun. Kendi duygunu benim mevzuma karıştırıyorsun.
O ne demek lan?
Ben Sultan'ı hem seviyorum hem onunla evlenmeyi düşünüyorum. Sen evlenmeyi düşünebileceğin birini mi sevdin ki benim yaptığıma yanlış diyorsun?
Sana mı soracağım lan kiminle evleneceğimi?
Bana sormayacaksın. Gidip Fuat Tamer'e soracaksın. Gazetelerde boy boy.
Gel lan buraya, gel!
Memati! Abdülhey!
Ne dediğini bilmiyorsun.
Abdülhey! Memati!
Git!
Ne oluyor Kazım?
Ne bileyim abi. Birbirinizle adam gibi konuşsanız, iletişim kursanız şimdi elimde bundan daha fazlası olacaktı.
Usta.
Ustası mustası yok Memati. Aranızda ne meseleniz varsa artık halledin, benim canımı sıkmayın.
Artist.
Sensin artist.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Asıl sen ne biçim konuşuyorsun?
Ben konuşurum. Ben senin abinim.
Abiysen abiliğini yap. Sevdiğim kadına laf söyleme.
Ulan yumruk attın sesimi çıkarmadım. Terbiyesizlik yaptın sesimi çıkarmadım. Anlarsın. Pişman olur kendine gelirsin diye bekledim. Ama senin kendine geleceğin yok.
Sen kendinde misin ki ben kendime geleyim?
Abi, Abdül.
Yok yok. Ben seni kendine getirmesini bilirim.
Getir bakayım nasıl getiriyorsun.
Abi.
Abi. Karışmayın lan! Çık lan. Çık lan çık çık!
Abi. Memati abi. Abi.
Abi. Memati abi.
Memati abi. Memati abi.
Abi.
Abdül. Memati abi.
Kalk lan. Bir kadına sattın bizi.
Sattıysan öldür o zaman. En azından benimki kadın. Seninki ne?
Neymiş lan? Sen söyle. Gel buraya. Ne seni tanırım, ne de sen beni tanı. Adımı ağzına alma.
Bu saatten sonra benim senin gibi bir abim de yok. Bir büyüğüm de yok.
Öleceğimi bilsem, kurtuluşum senin elinden olsa, tutmam o elini, kırar, ölürüm daha iyi.
Başka işim yok, seni kurtaracağım.
Arasana Hamid'ini.
Cevap vermiyor.
Vermez tabii. Bizi tuzağa düşürdükten sonra niye cevap versin?
Bizi tuzağa düşürmedi. Ersoy hepimizi tuzağa düşürdü. Üstelik senin yüzünden. Ne işin var orada?
Ne demek lan senin ne işin var? Bırakacaktım da Ersoy babanın elini mi öpecektin?
Sen ölme diye, buradakiler ölmesin diye elini de öperim. Rahat ol sen.
Memati.
Sen kiminle artist artist konuşuyorsun lan?
Seninle ne yapacaksın?
Kesin gevezeliği.
Çıkın dışarı.
Abi.
Çıkın dışarı, özel konuşacağız. Sana kaç kere dedim lan. Benimle adam gibi konuşacaksın.
Sen de adam gibi davran. Çocuk gibi davranıyorsun. Dua et çocukları dövmem.
Abi.
Kafayı mı yediniz siz? Abdülhey!
Bırak usta, geberteceğim artisti.
Memati! Otur! Memati!
Hamid'i savunuyor. Düşmanınızın adamını savunuyor.
Kimseye bir şey olmasın diye elinden geleni yapmaya çalışıyor Abdülhey.
Olacaksa olsun usta. Daha kime bir şey olacak? Bu ölüm korkusu da nereden çıktı? O Hamid'in kafasına gözünün önünde sıkacağım.
Onlar senin kafana sıkmasın da!
Ya cevap verme sen de!
Sıksın lan! Sıksın! Çağır sıksın!
Yeter! Yeter!
Abi ne yapıyorsun sen? Burada buluşulur mu? Bütün C I A peşimizde.
Neredesin sen artist? Sana demedim mi yaşlı maçlı yok diye?
Elimiz kolumuz bağlı duracak halimiz yok.
Ulan devleti düşündüğün kadar bizi düşündüğün yok. Gittin ne gördün yaşlılardan? Usta bulunana kadar sözümden çıkmayacaksın. Gitme diyorsam gitmeyeceksin.
Sen beni Erhan'la, Cahit'le karıştırma. Senin için mesele bitmiş olabilir. Ama benim vazifem var.
Yemişim vazifeni. Senin ustayı bulmaktan başka vazifen olamaz.
Abi senin için kişiler önemli olabilir. Bizim herkesin üstünde tuttuğumuz değerlerimiz var.
Şahsiyetin yok mu oğlum senin?
Abi ben acı çekmiyor muyum sanıyorsun? Canı yanan bir tek sen misin sanıyorsun? Benim ümidim, cesaretim, geçmişim, geleceğim, aklım, kalbim, her şeyim Polat Alemdar.
Benim içimde en az seninki kadar yanıyor. Ama abi beni bunun için yetiştirmedi. Abi bizi bir ideal için bir araya getirdi. O ideal için her şeyimizi verdik. Abi olmasa da emaneti burada. Bizim o emaneti lekesiz bir şekilde korumamız lazım.
Koçum, hem ustayı bulacağız, hem emanetine sahip çıkacağız.